Cümleten merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere yeni bisikletimi tanıtacağım. Carraro Flexi Comfort olarak geçiyor. 2022 model aldım arkadaşlar. 2022'de aldım. Şimdi şöyle size bir elimden geldiğince bu bisikleti tanıtacağım. Bildiğim kadarıyla. Çok da bilmiyorum ama hani kusura bakmayın, yanlışım olur. Artısını eksisini göstereceğim. Şöyle gelin, şöyle gel bakalım, şöyle gösterelim. Şimdi ilk olarak gidondan başlayalım. Kelebek bir gidonumuz var. 3 tutmalı. Aşağı, orta, yukarı. Bu gidonu çok beğendim. Her yerde yani rahat rahat yolda giderken size sorun çıkartmaz. Bu aşağı yukarı oluyor, gidip gidip geliyor gidon. Şöyle göstereyim. Şöyle bayağı istediğiniz pozisyonu ayarlayabiliyorsunuz boyunuza göre ve benzeri. Sonra gidonumuz şöyle oynayabiliyor. Sağa sola yana falan filan. Bunlar da çok basit arkadaşlar. Rahat oluyor. Neyse şöyle gelelim. Frenlerimize gelelim. Tektro fren arkadaşlar. V fren, alüminyum. Bayağı güzel bir frenleri beğendim. Ufak bir zilimiz var burada. Şöyle göstereyim. Tamamdır. Şimdi arkadaşlar vitesimiz Shimano'nun. Gel şöyle gösterelim. Shimano'nun bayağı kaliteli bir vitesi. 1'den 8'e kadar arkadaşlar. Zaten başka şey yok bunun. 1.8'lik. Neyse arkadaşlar şöyle gelelim ön tarafına. Burada üçlü bir şeyimiz var. Kapağımız var. Buraya sele diyorum pardon. Sepet falan takılabiliyor. Işık takabiliyorsunuz arkadaşlar. Ufak bir plastiğimiz var. Neyse geçelim buraları. Çamurluğumuz. Bu lastik tam markasını bilemiyorum. Ama bayağı bir kaliteli. Buz zırhlı olarak geçiyor. 3. seviye. Burada görebilirsiniz, bir saniye göstereyim size. Şöyle. Hani ben bisikletçi olmadığım için tam bilmiyorum markaları. Hani kusura bakmayın tekrardan. Neyse burada reflektör var beyaz. Şöyle. Geceliğin burada döndüğü zaman hani size de göstermek isterim ama hani gece olmadığı için kusura bakmayın. Belki ileride gösterebilirim. Neyse arkadaşlar. Shimano'nun orta şeyi var. Bir de ilk jantını göstereyim. Jantı iki katmanlı, bayağı kaliteli. Carraro'nun. Bir saniye şöyle geleyim. Burada Shimano'nun göbeği var arkadaşlar Shimano'nun. Döndüreyim bakın. Bu özelliğini çok beğendim. Yola giderken bayağı sizi ileri daha atıyor arkadaşlar. Diğer bisikletlerde benim bir tane daha bisikletim var, Bianchi. Onun böyle değil mesela arkadaşlar. Bakın. Hani durdurmasam daha hızlı gidecek gördüğünüz gibi. Neyse gelelim şöyle. Boyasına, kalitesine falan. Burası Carraro'nun yaptığı alüminyum şasisi. Ön çatalını tam bilmiyorum ne olduğunu. Çelik mi valla tam bilmiyorum. Neyse. Bildiğim kadarıyla. Burada hava pompamız var. Bunu ben kendim ayrıyeten taktım.
Başka arkadaşlar gelin şöyle. Burada sele royalımız var. Selemiz var. Sele royal olarak geçiyor bu. Selemiz. Bayağı kaliteli bir sele. Orijinal olmasına rağmen beğendim ben. Bilenleriniz vardır, bilmeyenleriniz vardır. Belki yorum yapabilirsiniz. Selemizi göstermedim. Oturuş pozisyonunuzu bayağı ayarlayabilirsiniz. Hani uzun boylular, kısa boylular için. Bakın şöyle kısa boy. Burada ışığım var. Kusura bakmayın, buraya ışık taktım. Aşağıda indiremiyorum ama buraya kadar iniyor arkadaşlar. Şöyle. Şöyle alayım aynı yerine. Evet arkadaşlar. Burada çocuk selesi takılabiliyor arkadaşlar buraya. Oturmak için selesi takılabiliyor. Çocuk koltuğu takılabiliyor. <laughs> Tam bilmediğim için kusura bakmayın. Çocuk koltuğu takılabiliyor. Böyle vidalar falan var yerlere böyle. Yapmışlar güzel. Bayağı kaliteli burası. Neyse dişlisine gelelim. Bunun şeyle vitesine bakalım. Bu 52'lik ön dişlisi var arkadaşlar. Bayağı büyük bir dişli. Burada plastik koruması falan var. Burada Shimano'nun arka dişlisini görüyoruz. Bayağı güzel. Shimano'nun Acera aktarıcısı var. Gayet başarılı. Beğendim burayı. Evet arkadaşlar hani şeyini göstermedim. Bir saniye. Burada ayak pedalini katlanabiliyor arkadaşlar. Şimdi katlama yerlerini göstereyim artık. Bu bisiklet katlamalı olduğu için. Şöyle bir saniye kapatayım. Şimdi arkadaşlar burada ön pim var. Bisikleti katlayacağız beraber. Pimi kaldırdım. Kilidini şöyle şey yapıyorum. Bakın. Şöyle çevirdiğimiz zaman çok basit. 10 saniye bile sürmüyor normalde ama size yavaş yavaş göstereceğim için. Burada mıknatısı var arkadaşlar. Bakın arkada bir önde bir arkada. Şöyle. Gördüğünüz gibi bir daha açıp kapatayım. Şöyle. Neyse gelelim. Bunun iki tane şeyi var. Katlanabilir. Şöyle önde de bir şey var. Bakın. Şöyle açıyorum. Şöyle yavaşça. Bakın şöyle. Söyledim mi söylemedim bilmiyorum ama unutmuş da olabilirim. 14 kilo olduğunu söyleyeyim size. 14 kilo bu bisiklet. Bir saniye şöyle. Bir de diyelim ki yolda giderken diyelim aşağı indirdiniz. Asansörden falan yukarı çıkarttınız bisikleti. Şöyle bir 50-100 metre falan gidebilirsiniz rahat bence. Yani bayağı gidersiniz ama bence yani burası toprak olduğu için arkadaşlar çok ilerlemiyor. Taş olsa bayağı bir gider. Neyse arkadaşlar size bir de katlayayım bunu, öyle bir görün. Çok basit arkadaşlar, beğendim ben. Şöyle bakın. Geliyoruz. Bu kadar. Buradaki ön arka mıknatısına söktüm. Buradaki şase. Bakın. İki hareket. Şöyle yaptım. 1, 2. Bu kadar basit arkadaşlar. Şöyle bir saniye. Şimdi size bir etraftan bisikleti gösterelim. Buyurun gelin bakın. Bisiklet ufak gibi duruyor ama hani yolda giderken bayağı büyük. Yani